Merhaba arkadaşlar. Dersimiz matematik. Dördüncü ünitedeyiz. Ünitemizin adı çıkarma zamanı. Şimdi bu ünitemizdeki paralarımız konusunu göreceğiz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk parasını tanıyacağız. Türk parasındaki e, metal paralar, kağıt paralar nelerdir? Bunları hep beraber göreceğiz. Yani kısacası bu dersimizde paralarımız konusunu işleyeceğiz. Paralarımız. Paralar çok eskiden beri alışveriş aracı olarak kullanılır. Türk parası da e, geçmişten günümüze kadar çeşitli değişikliklere uğramıştır. Kimi zaman üzerinde bol sıfırlar olmuştur, kimi zaman bu fazla sıfırlar atılmıştır paralardan. Ve e, çağımıza uygun bir şekilde sürekli paralar güncellenir, yeni tasarımlarla geliştirilir ve görsel olarak e, değişik paralar tasarlanır ve bu paralar bizim hizmetimize sunulur. Türk parası ile ilgili birkaç özelliğin üzerinden geçelim. E, alışveriş yaparken para kullanırız. Her ülkenin bir para birimi vardır. Bizim para birimimiz Türk lirasıdır. Türk lirası T L ile gösterilir ve e, beyaz kutucuğun içinde gördüğünüz sembol e, yakın bir zamanda Türk lirası için tasarlanmış bir işarettir. Kuruş K R ile gösterilir. Para kağıt ve madeni, yani madeni dediğimiz demir olmak üzere iki şekilde kullanılır. Kağıt para deriz, demir para deriz, bozuk para deriz, madeni para deriz ve bu şekilde parayı isimlendiririz. Şimdi kağıt paralarımızı tanıyalım. altı adet kağıt paramız vardır. Birincisi beş Türk lirası. beş lirayı örnekte görüyorsunuz. Önünde Atatürk, arkasında da ünlü bir bilim adamımızın resmi vardır. beş lira on liraya göre şekilce daha küçüktür. Zaten beş liranın alım gücü on liradan da daha azdır. on lirayı görüyorsunuz örnekte. on lira pembe renktedir. beş liradan birazcık daha büyüktür şekil olarak. yirmi liradan birazcık küçüktür. yirmi lirayı görüyorsunuz. yirmi liramızda da yeşil renk kullanılmış. on liramızdan şekilce daha büyüktür ve alım gücü on liradan daha fazladır. Yine aynı şekilde turuncu paramız elli liramızı görüyorsunuz. elli lira diğer kağıt paralardan biraz daha büyüktür önceki gördüklerimizden ve alım gücü de yine büyüktür. yüz lira mavi renk kullanılmıştır yüz lirada. Görüyorsunuz onda da ön yüzünde Atatürk, arkasında yine bizim için önemli değerli büyüklerimizden var. Ve iki yüz lira. iki yüz lirada pembe renk kullanılmış.
iki yüz lira diğer tüm kağıt paralardan daha büyüktür. Hem e, şekil olarak, boyut olarak daha büyüktür, hem de alım gücü olarak daha büyüktür. Burada dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var. Paraların alım gücü arttıkça, değeri arttıkça e, şekil olarak, boyut olarak da birazcık büyümektedirler. Şimdi biz hiç gözümüz kapalı olsa bir elimize beş lira, bir elimize elli lira verseler hangisinin daha büyük para olduğunu boyutundan anlayabiliriz. Gelelim en küçük ve en büyük kağıt paralarımıza. beş lira en küçük kağıt paramızdır. iki yüz lira da en büyük kağıt paramızdır. Sıra geldi madeni paralarımıza. altı adet madeni paramız vardır. Birincisi bir kuruş, arkasından beş kuruş, onun büyüğü on kuruş, ondan sonra yirmi beş kuruş, sonra elli kuruş ve bir liramız. Böylelikle altı adet madeni paramız olduğunu görüyoruz. Yine bu paralarda da alım gücüne göre boyutları değişmekte. En küçük madeni paramız bir kuruştur. Hem boyut olarak daha küçüktür hem de alım gücü olarak daha küçüktür. En büyük olan bir lira boyut olarak da alım gücü olarak da daha büyüktür. Ve paraların alım gücü arttıkça boyutları da yine aynı şekilde kağıt paralarda olduğu gibi artmaktadır. Hatırlatacak olursak yine en küçük ve en büyük madeni para olarak en küçük madeni paramız bir kuruş, en büyük madeni paramız bir liradır. bir kuruş günümüzde çok yaygın olarak kullanılmamaktadır. Onun yerine beş kuruş almıştır ama e, sonuç itibariyle şu an için en küçük madeni paramız yine bir kuruştur. Para bozdurmak. E, ne demek para bozdurmak? Yani paralar bozuk mudur ya da paraları bozmak mı gerekir? Bu ne demek? Bunu bir görelim bakalım. Mesela ailemizden bazen harçlık isteriz ve ailemiz bize bozuk param yok şeklinde cevap verir. Yani bize sağlam paralar verilmiyor da bozuk paralar mı veriliyor? Hayır, öyle bir şey yok. Mesela beş liramız var ama bizim sadece bir liraya ya da bilemediniz iki liraya ihtiyacımız var. beş liradan nasıl alacağız bir lirayı, iki lirayı? Gideriz bir bakkala ya da ailemize rica ederiz. Deriz ki benim paramı bozar mısın? Yani biz bir tane beş lira veririz ve bunun karşılığında beş tane bir lira alırız. Böylece paramızı bozdurmuş oluruz.
Para bozdurmanın karşıt durumu da para bütünlemektir. Mesela bayramlarda el öperiz ve harçlık toplarız. Bazı yakınlarımız bize bir lira, iki lira verir, bazı yakınlarımız beş lira, bazıları, bazıları ise on lira verir. Değil mi? Ve bizim bayramın sonunda bir sürü paramız birikir. Bunların saklanmasını kolaylaştırmak için genelde bu teklif ailemizden gelir bize. Gel senin paralarını bütünleyelim derler. Ve biz paralarımızı ailemize veririz. Onlardan birkaç tane büyük banknot alırız. Mesela örnektekini bir inceleyelim. Örnekte bir tane on lira, bir tane beş lira ve beş tane bir lira var. Bunların hepsini topladığımızda on lira artı beş lira on beş lira eder. Ve e, birlikleri saydığımızda on altı lira, on yedi lira, on sekiz lira, on dokuz lira ve yirmi lira eder. Biz bunları ailemize verirsek, ailemiz de bunun karşılığında bize bir tane yirmi liralık kağıt para verir. İşte biz bu olaya para bütünlemek diyoruz. Paranın günlük hayattaki yeri. Para tarihte ilk olarak Lidyalılar tarafından bulunmuş ve günümüze kadar gelmiştir. Eskiden takas yoluyla yapılan alışverişler hem beklentileri tam olarak karşılamıyor hem de oldukça zahmetli oluyordu. İşte bu yüzden insanlık parayı icat etti. Böylece alışverişler daha rahat ve zahmetsiz, ayrıca geniş bir şekilde yapılır oldu. Eskiden düşünün ki takas yoluyla alışveriş yapan bir Ankaralı vatandaş muz alamıyordu. Çünkü hem ulaşım güçtü hem de yöresinde muz yetişmiyordu. Muz yemek isteyen Ankaralı'nın ya da muz almak isteyen Ankaralı'nın kalkıp Antalya'ya gitmesi gerekiyordu. Antalya'da takas yapacak ki oradan muz alacak. Bu arada takas yapacağı ürünü de yanında götürmesi gerekiyordu. Paranın bulunması ile ticaret ortaya çıktı. Ticaret ile toplumlar kalkınırken insanlar her yöreden alışveriş yapmaya başladılar. Para sağladığı kolaylıklar bakımından büyük önem taşır. Para biriktirmek. Geleceğimiz için, geleceğimizi güvence altına almak için para biriktirmeliyiz. Para biriktirmek bizi ihtiyacımız olmayan şeylere ve hizmetlere para harcamaktan alıkoyar. Bu da paramızın boş yerlere gitmesini engeller. Para biriktirmek kendimize güven duymamızı ve huzurlu olmamızı sağlar. Çünkü neden? Geleceğimiz güvence altındadır. İhtiyacımız olca, olduğu durumda her zaman ulaşabileceğimiz bir miktar paramız oluşur. Para biriktirmek hayallerimize ulaşmamızı ya da daha kolay ulaşmamızı sağlar. Mesela bir araba alacaksak, bir ev alacaksak ne yaparız? Tasarruf yaparız, paramızı biriktiririz ve biriken parayla almak istediğimiz şeyi daha kolay alırız. Bizim için en güzel örnek bayramlarda biriktirdiğimiz paralarla istediğimiz herhangi bir oyuncağı ya da bir e, nesneyi almak daha kolay olur.
Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Türk parasını ve paranın bize sağladığı kolaylıkları öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.